Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız, vallahi aslında bir şey diyeyim mi? Az önce Rüzgar'a da dedim aynısını. Paşam dedim, ben dedim bugün dedim hiçbir kanalıma dedim video çekmeyeceğim dedim. Hatta o da diyor ki anne gerçekten diyor, o şimdi böyle elleri bastırarak konuşur biliyor musun? Anne diyor gerçekten diyor çok yoruluyorsun diye. İstersen bugün hiç video çekme, yat aşağı dinlen diye. Sonra neyse dedim şu oğlan da dedim hazır beni gazlamışken biraz dedim şöyle bugün keyif yapayım dedim, tamam mı? Sonra şöyle düşündüm. Dedim ki Yıldız sen şu videoyu bir başlat. Bir de e, Allah seni inandırsın. Bak eşim mesela e, pazartesi, salı, bugün çarşamba üç gündür mesaiye kalıyor. Şimdi hafta sonuna kadar da büyük ihtimal mesaiye kalacak. Bu hafta e, hep hafta içi mesaili geçecek. Hafta sonunda büyük ihtimal mesaiye kalacak. Şimdi durdum durdum onu düşündüm. Dedim ki Yıldız kalk. Ya sonuçta o dedim dışarılarda çalışıyor. Hani ben de burada bir nevi çalışıyor sanırım. Çalışıyor gibiyim yani. Hani şöyle en azından hep diyorum ya mesela bir Rüzgar'ımın servis parasını verebiliyorum. Ya da bir sefer bir market yapabiliyorum. Hani çok olmasa da. Yani dedim ki o dedim orada dışarıda uğraşırken sen burada evde yatacağım mı? Sonra dedim ki kalk, <laughs> az önce dedim ya. Kalk dedim sen şu videoyu bir başlat. Herhalde dedim şey yaparız yani sonunu getiririz. Ee, bir de bir şey diyeceğim. Babam çok büyük bir hata yapmış. Bunu da şimdi sana anlatıvereceğim. Ee, bizim normalde şimdi evde birazcık benim bizim derken evde birazcık eksiğimiz vardı. Ben de dedim ki babama saat on biri on bir geçiyordu bak. Tam on bir on birde evden çıktığımda saate baktım hatta işime yetişebilir miyim diye. De baba dedim ben şu markete doğru gidip geleyim dedim. Bir de az bir dedim eksiğim vardı. Hatta ben de geleyim mi dedi. Yağmur yağıyor diye yok dedim. Sen dedim gelme baba ben hemen gider gelirim dedim. Ondan sonra neyse eve geldik. Ben geldikten sonra işte eşim geldi. O da yemek falan hazırladım. Çay yaptım. İşte oturduk masada çay içiyoruz. Dedi ki kızım dedi ben dedi bugün dedi bir hata yaptım dedi. Baba dedim hayırdır dedim ne hatası yaptın dedim. Diyor ki kızım diye vallahi diye herhalde çay mı koy-, koyacakmış hani onunla biz mesela kahvaltıyı uzatıyoruz ya kendine çay mı koyacakmış ne yapacakmış ben marketteyken tutmuş burada iki tane bardak kırmış da onu diyor bana. Ay dedim baba dedim ne kadar dedim büyük bir hata yapmışsın dedim. Bu hatadan nasıl dedim geri döneceksin sen şimdi dedim. Ondan sonra diyor ki bir de ay diyor ben diyor onu diyor yenilerim diyor. Hani de sen de şey. Baba dedim yani gören görmeyen de ben hani böyle kırılana şey yapılana hani laf ediyor zanneder tövbe estağfurullah. Ben diyor bugün hata yaptım diye. Ah dedim ne büyük hata ne büyük hata. Tövbe estağfurullah kız adam kendi kendine içerlemiş ya burada bardağı nasıl kırarım diye alt üstü iki bardak. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bir de O da içimde kaldı. Onu da hatta şimdi yaptım, yedirdim tencerede. Dün akşam Rüzgar mesela şeyden e, okuldan geldikten sonra ben bu erişteyi yapmaya başladım. Dün akşam dedi ki bana, anne dedi, bana dedi erişte makarna pişirir misin dedi ondan dedi. Ben de şimdi Allah biliyor ya, tavuğun yanına şey yapamadım yani, makarna yapamadım olmaz diye. Pilav yaptıydım. Kız bacım Allah seni alırsın. Bir de bir yorgunum. Dün bayağı bir kol kası çalışmışım yani. Bir de bir yorgunum sana anlatamam. Gözümü zor açıyorum akşam. Annem dedim yarın dedim yapsam olur mu dedim. Ondan sonra böyle birazcık üzüldü. Ben de üzüldüm kalkıp pişiremedim diye. İnan ki ben kalkıp makarna pişirecek halim kalmadı yani, o dereceydim dün. Neyse hatta bugün dedim ki içimden hemen dedim o dedim okuldan gelince dedim makarnayı pişir ona yedir. Vallahi bak pişirdim yavruma, içimde kaldı. Hala tenceresi ılık sıcak değil de bak pişirdim de yedirdim kız ona. Şimdi bir tabak yedi kocaman. Ondan sonra dedim daha istiyorum annem dedim, yok dedi. İstemiyorum anne dedi. Onu da şey yaptım yedirdim. Ay vallahi aklına insanı var ya bin bir türlü şey geliyor. Hani böyle tabii neyse o konulara girmeyeceğim. Bırak boş. Hani çok böyle istedim makarna da yediremedim ya işte. Anla sen gerisin. Ben şimdi sana burada telaffuz etmeyeyim onu. Allah'ım yazdıysa bozsun ya Rabbim. Neyse canım bir taraftan da elim çalışsın dur. Kız baksana başımın makarna tabağı onu da makineye atıvereyim. Ay bir taraftan da elim çalışsın dedik. Bugün şey de var bizim, havuz da var. Hatta az önce dedi ki Rüzgar, anne dedi bugün dedi havuza dedi gitmesek olur mu dedi. Hatta bak burada cam kırık kalmış. Şunu da atalım çöpe. Hatta bugün dedi ki olan anne dedi bugün dedi gitmesek olur mu havuza dedi. Şimdi hava yağıyor. Hiç bak dünden beri, dün akşam belki de gündüzden beri herhalde. Gündüzden beri hava yağıyor. Hala ta durmadı yani. Şimdi bu havada ben oğlanı nasıl havuza götüreyim? E dedim ya az önce babamız mesaide diye. E hadi o bizi gelip alsa neyle alacak? Ay vallahi bilmem. Kız bunu da şeyine sapına para vermişim baksana. Ama markete nasıl çıktım sana anlatamam kız bacım. Ay böyle var ya. Yani şurada merdiven var işte, belli bir merdiven çıkıyor. Bu alt yoldan gittiğim zaman kız o merdiveni çıkamadım ya. Nefessiz kaldım, diyorum ki kendi kendime Yıldız açık dur, Yıldız açık dinlen, Yıldız yavaş git. Ondan sonra bir bakıyorum yine hızlanmışım. Anlamadım vallahi. Yani seni anlayacağım, bayağı bir zor gittim. Havuzda ne yapsam bilmiyorum. Hoca da geçen işte akşam yine bir şeyimiz vardı, e, kursumuz vardı. Bir, yani geçen akşam gittik ya. O zaman işte katılım az olmuş. Yani ben seçemedim de onca uşaktan. Katılım az olmuş. Hoca gruba yazmış. Hani eğer akşamları gelmekte problem oluyorsa diye. E, akşam problem oluyor hani hafta içi akşamları gelmede problem oluyorsa hafta içi dersleri iptal edelim demiş. Haklı olarak yani. Ama ben de şimdi he, nereden nereye gidiyorum ha, gözünden görüyorsun ya. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Hakikaten bak Allah aşkına şu tarsam var ya iki kilo geliyor bak.
Sapına para vermişim. Neyse. Şöyle yapayım. Karnabahar yapacağım bugün gene. Babam büyük ihtimal şey alacak. Eski çalıştığım iş yerinden hmm, kıyma alacak. Kıyma alıp geleceğim kızım dedi. Nereden alayım diye sordu. Ben de hatta alma biz alırız falan dedim ama bu sefer de şey hissediyor kendini. Hani biz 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 derken hani o kim sonuçta? E, annem yok. Hani biz alırız sonra pişman oldum. Hatta şey yaptım, lafı çevirdim. Hani baba dedim en iyi dedim şey dedim Akbal satıyor dedim. Şimdi Allah'ı var, en iyi kıymayı da Akbal satıyor. Allah'ları var yani. Yani çalıştığım için söylüyor. Yani o da işte kıyma getirecek. Ben bunu ayırayım suya basayım da. Ondan sonra yemeğini koyarım ki büyük ihtimal havuza gidemeyeceğiz. Artık bakacağız gelişmeler. Ana yarısından kestim ya kız. Dur. Şuradan doğru alayım. Bunları da hazırlayayım da dedim. Biraz da şeyi öreceğim. Akşam e, hatta üç baklasını falan çıkardım. Ne onun adı? E, Ruslan annenin battaniyesi var ya, yatak örtüsü. Onun üç baklasını çıkardım. Yani üç modeli çıkartabildim. Eşim dedi ki hatun diye bu diye niye hiç ileri gitmeye diye. Ha, alışık ya şimdi battaniyeden bebek battaniyesi hemen tıkır tıkır örüp bitiriyordum ya. E, bu da haliyle uzun süre yani eni bir altmış. O yüzden bayağı uzun süre yapıyor yapıyor diye hat, hatun aynı yerde duruyor diye. Halbuki durmuyor işte. Çünkü eni büyük. Ay sen bunu kokunu yiyor musun? Bunu bilmiyorum. Dur bakayım. Çok hoşuma gidiyor benim bunu koku. Kıtır kıtır yeniyor kız. Şöyle. Elimi kesiyordum. Bak şimdi göstereceğim sana. Belki de sen de yiyorsundur bunun kokunu. Zaten özellikle karalahananın kokuna bayılırız biz böyle. Hatta geçen karalahanayı ayırdım da teyzem göndermiş onun kokunu babanın ikimiz yediyor. Kesiyorum ona veriyorum. Kesiyorum kendim yiyor. Bayağı severiz yani. Şeyin de mesela özellikle neydi kız onun adı? Beyaz lahananın kokunu da çok severim bak. Sen de yiyor musun bunu böyle? Çok hoşuma gider benim bak. İnanmazsan göstereyim. Hmm. Kütür kütür bayılırım. Ben bunları ayırayım. Vallahi hiç içeriğim yok. Böyle konuşacağız. Birazdan da içeri gireriz seninle örgü öreriz. Geçen şey demişti, bir tane takipçim demişti. Vallahi Yıldız Hanım siz elinizde örgünüzü alın. Bir taraftan örün, bir taraftan konuşun, ben şikayetçi değilim falan diye. Öyle bir şey yapacağım herhalde, dur. Bugün uzun zaman sonra ilk defa şey seyrediyorum. E, neymiş? Kadir Ezildi En Hamarat Benim. Hatta mute yapalım şunu. Heh. Bakarsın telife girer de sıkıntı olmasın. Bak bu kaçıncı ipim biliyor musun? Tam altıncı ipim. Bu arada karnabaharın kapları hala tezgahın üstünde duruyor. Kaldırmadım. Dursun. Birazdan kaldır. Bak numarası kaçmış bunu sana hemen söyleyivereyim. altmış iki. Bak. Krem rengi. Hmm. Bak bazen böyle ne yapıyorum biliyor musun? Kendimi şartlandırıyorum. Hatta dün akşam da şartlandırdım öyle. Dedim ki bu ipi dedim bitirmeden yatmayacağım dedim. Buradan kalkmayacağım dedim. Bak o ipi de bitirdim. Bak şu kadar kaldı.
Şimdi yeni ipe geçiyorum ama bugün kendimden herhalde inatlaşamam gibi geliyor. Çünkü babam böyle eli kulağında gelmek üzeredir. Kıymayı getirdiği zaman şey yaparım. E, yemeğe koyarım patatesle. Patates de kalmamış evde. Çekmeceyi açtım. Ondan sonra eşime dedim ki öğlen işte patates kızartıvereyim. Kahvaltı turisti ya öğlen geldiği zaman. Patates kızartıvereyim. Bir tanecik patates, o da şu kadar çok. Yumruğum kadar. Neyse. Şimdi şeyden aldım da yukarıdan marketten. İşte karnabaharı da aldım oradan. Şeyde babam da kıymaya götürünce hemen yemeği oturtuyorum hoca. Pilav var, makarna var. Makarna takviye yapmam lazım. Çünkü gözüme fazla geldi ama az koymuşum suyun içine. Bak bak teyzesi, bak bak. Bak teyzesi, kız onu yemesinler de ne yapsınlar bak. Kaç baklava çıkarmışım? Bir, iki, üç tane çıkarmışım. Hatta dördüncünün temelini atmışım. Tabii üç tane tam baklava, bir tanesi temelini atmışım. Vallahi hem bunu çekelim vlogu hem de bunu bir taraftan örelim değil mi? Ama şöyle diyeyim sana, sırtım çok ağrıdı ya. Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi senin karşına böyle duruyorum. Bakma biraz daha sırtımı yastığı, yaslayacağım da şöyle. Bu hırkayı da buraya savurmuşum, çaktım ha. Şu tarafa savurdum şimdi. <laughs> Değişen hiçbir şey olmadı. Buradan aldım oraya atıverdim. Olsun. Ee, şey yapacağım. Sırtımı böyle yastığı veriyorum da şu uzatıyorum ayaklarımı. Bunu da böyle kucağıma alıyorum. Tıkır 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 böyle örüyorum. Vaktim kaldığı müddetçe. Ruhsan annem inşallah yetiştirmeye çalışıyorum. Sen bana hani hep diyorsun da hani acelesi yok kızım, acelesi yok kızım diye. Vallahi sen gel onu bana anlat. Çünkü evden kalan kalıyor diyorlar ya, ben bunu eğer kenara bir atıverirsem tamam, bu da ebedi bitmez. O yüzden şöyle kıvırıyorum ördüğümü. Ondan sonra buradan doğru başlıyorum örmeyi pita. Ama çok zevkli oluyor örmesi. İnan olsun bak. İnşallah daha da sipariş gelir de bakalım. Hatta şey dedi e, Ruhsan annem, sanki vaktima da örecek. Diyor ki Ruhsan annem torunum da isteyecek inşallah diyor. Bakalım, Allah büyük. İnşallah şey yapabiliriz. Gerçi bunu da böyle nasıl çekeceksek ben böyle önüme dıkık senden nasıl konuşacağım? Onu da bilmiyorum. Birkaç sıra şöyle öreyim de sen gari çaktırmıyor verirsin, oldu mu? Ay bir de var ya e, şey onu söyleyeceğim. E, dün ben şey demiştim ya, e, ismini söyle hani saç saç alacağım eve diye, hani böyle dışarıda yapma şansım yok evde kullanılan saçlardan diye. Azerbaycanlı bir tane takipçim var. O Allah razı olsun bin kere, bir de bir şey oldu bak onu da sana vereceğim. Azerbaycanlı takipçim bana e, şey yapmış böyle, herhalde büyük ihtimal kendi saçı öyle. Saç atı vermiş. E, ben de onu bak, benim telefonum şimdi normalde mesela şarja takıyorum ya. Şarjı mesela kapalı şarj oluyor. Telefonu açarken telefon bir türlü kendine gelmiyor. Donuyor, bir şey oluyor. Ondan sonra hatta o mesela bana şey yazmış işte. Sonradan böyle biraz tuhaf oldum. İşte selamun aleyküm bacım yazmış. Böyle bayağı uzun yazmış. Onun resimlerini de atmış. Ben de böyle mesela şimdi üstten bildirimler böyle tak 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 geliyor ya. Telefon internete bağlanınca. Orada elimdeymiş, ona kalp atmışım. Hani böyle şey gibi oldu, anladın mı? Nasıl diyeyim sana? Hani böyle o bana yazmış yazmış. Hani böyle saçın resmini falan. Sırtım ağrıdı dur.
Heh, hani mesela sacın resmini atmış da ben de onu böyle işte selamünaleyküm yazmış, selamını almamış gibi oldum. Sadece böyle mesela kalp attım. Atmışım daha doğrusu bak Allah senin anlasın, samimiyetime inanıyorsan. Böyle onu nasıl artık yukarıdaki böyle şeyleri, bildirimleri atmaya çalışırken kalp atmışım yani ona. Hani böyle o bana yazmış yazmış, ben de onu böyle sanki hani hiç gale almıyormuşum gibi. Hani böyle sadece mesela onun selamını almamışım gibi böyle bir şey olmuş yani. Sonradan hatta yazdım. Hani açıklama yapmadım da böyle böyle diye. Hani dedim bacım sağ ol dedim vallahi. Gayet de güzel yani attığı saçta. Sonra Nuran bacımdı kız herhalde. Kızacak şimdi bana eğer Nuran bacım değilse. İşte o da bir tane demiş hani böyle tüplü falan alma demiş. Hani tüp falan bitme olayı oluyor demiş. En iyisi ocaküstü saç tavalar demiş. Hakikaten öyle. Şöyle bir düşündüğün zaman öyle yani. Hani Allah sağlık versin. Hani Allah çalışma gücü versin de doğalgaz faturasını ödememe gibi bir lüksümüz olmayacağı için doğalgaz hiçbir zaman kesilmez. Allah nasip ederse. Yani herhangi bir pro-, büyük problem olmadıktan sonra. Yani o ocağın üstünde yap yap dur, yap yap dur değil mi? Öyle bir şey almayı düşünüyorum yani kendime. Bakalım. Onun üstüne mesela şey de yapabilirim. Adını da kuru yufkamı da yapabilirim. Tepsinin arkalarında yaptım. Alüminyum tepsini biliyorsun işte, belki de izlediysen. Yaş ve kuru yufkayı. Ama saç alırsam tıkır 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 kışlık yufkamı bile yaparım ben oraya. İnan ki bak böyle parça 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 parça, hani hep yapamam da ama parça parça yaparım yani. Ne delim bacım? Şimdi gene bana şey derler. Az önce de mesela mutfakta konuştuk. <laughs> Burada da konuşuyoruz ya. Şey derler bana. Ay yine çok konuşuyor. Ne delim? Yapacak bir şey yok. Valla istemeyen, beğenmeyen, kalan bacılarım benimle beraber Allah nasip ederse devam ediyor. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Benden böyle devam edenlerden. Ama o bir iki tane çatlak ses var ya, başı ağrıyan, ben sana panalgin yollarım. Ya da istersen çataflam yollarım. Ya da işte ne bileyim Novalgin, panalgin yollarım yani. Başın ağrıyorsa. Artık sen kendin bilirsin. İster izlersin, ister izlemezsin. Ne işi? Değil mi? Bak elim işte, gözüm de işte. Ya ne yapayım? İnan ki var ya, hatta bak az önce istersen inanmazsan Çağrı Rüzgar'a da sorayım. Dedim ona, vallahi annem dedim, ben bugün dedim video çekmeyeceğim dedim hiçbir kanalıma dedim. Ama yok işte duramadım. Şimdi adam dışarı öyle çalışırken ben evde ayağımı uzatıp nasıl yatayım? Yatanla var işte de ben yapamam yani. Destek olmam lazım ona. Öyle şey. Yatanlama derken bak sakın yanlış anlama. Hani böyle ne bileyim bana göre değil yani. Ha şöyle diyeyim sana. Belki şimdi beni yanlış anlayacaksınız ama yani şimdi bir de ben hep daha doğrusu şeye alıştım ya. Sürekli mesela böyle çalışmayan bunu belki de bilmez. Hani böyle nasıl diyeyim sana, sürekli böyle hani koşturmaya <clears throat> alıştım ya. Mesela markette çalıştığım zamanlar genelde zaten ekstra hep markette çalıştım. Hani böyle durduğum zaman olduğum yerde bak Allah seni anlasın. Olduğum yerde durduğum zaman bana havale geliyor. İnan ki mesela bir diyelim ki hani elime bir kahveyi alıp da işte bir dizinin karşısında, mesela ben Müge'nin hastasıyım ama elime kahveyi alıp da Müge'nin karşısına geçip Müge'yle böyle bitene kadar göz göze onu seyredemiyorum ben.
Hani muhakkak elimde bir işim olması lazım, anladın mı? Ya mesela bir örgü öreceğim. Ha kanalım olmasa da gene de yapıyordum yani. Anladın mı? Sakın hani böyle ben yapamam falan deyince beni yanlış anlamayın sakın bacım. Yani ben buna senelerdir alıştığımdan böyle. Yapamam yani. Anladın mı? Ve gıdıklanıyor böyle boş durarken. Öyle işte, ne dedim yavrum benim vallahi. Şu kenarını da bitireyim bak. Şimdi bunu kendime aslında şartlandırsam ben bunu bitiririm, yalarım yutarım da. Yok babam geç işte yemeğe koymam lazım. Bak bir sırayı daha bitirdi. Şöyle göstereyim sana. Kız çok güzel oluyor. Hatta eşim bunu şeyini istedi. Ee, ne renkti kız o? Hani böyle füme mi ne bir şey var ya. Füme füme tabii. Hani böyle gri, koyu gri oluyor, böyle tatlı gri. Ondan istedi. <clears throat> Ben de sana ipini alıveririm. Sen dedi yatağda da üstüne dedi yaparsın dedi. Yaparım dedim. Küçük oğlandan büyük oğlan da sıraya girdi. Onlar da sarı lacivert istiyorlar. Onların bazalarının üstüne de birer tane yapıp vereceğim. Hangi ara? Benim de haberim yok. <laughs> Çaktım ha. Neyse canım. Ben bir iki sıra taşına gideyim. Patatesimi soymadım. Gerçi babam geldikten sonra soyarım patatesi, kararı vereyim. Bu geldikten sonra. Şimdi bu tarafa alacağız bunu. Ne tarafına doğru gidersem o tarafını almak zorunda kalıyorum ipi. Ne yapayım yavrum? Vallahi. Ama örmesi çok zevkli. Onu sana söyleyeyim. Sen de yapmak istersen yapabilirsin yani. İçeride zaten YouTube'da falan yapılışları var. İnan ki bak örmesi çok zevkli. Böyle kendinden ilmikli ya. Çok hoşuna gidiyor insanın örerken. Vallahi sen de yapabilirsen yap yani. Böyle evinde hani şöyle diyeyim sana. E, hani bir şeyler yapıp da öyle satmaya çalışan insanlar oluyor ya. Hani nasıl diyeyim? E, hani ben mesela bunu yapıp satmaya çalışıyorum. İşte bir başkası başka bir şey yapıp satar. Çok böyle takdir ediyorum biliyor musun? Hoşuma gidiyor yani. Hani böyle diyorum ne güzel diyorum. Hani ben de buradayım diyor diyorum. <clears throat> Hani ben de varım diyor diyorum. Allah hoşuma gidiyor. Vallahi yapabilen yapsın bacım. Yapabilen yapsın. Yeter ki böyle e, nasıl diyeyim, kendinize inanın, kendinize güvenin. Ha ben inandığımda ne oldu? Ben kendime güvendiğimde ne oldu? Kanalım iki seneden beri yerinde sayıyor. Hani bunun için demiyorum, Yıldız'ın Örgü Evi için diyorum, öbür kanal için. Vallahi şu sıra sanki böyle birazcık hareketlendi gibi ama bakalım artık nasip. Ama hep şey diyorum. Bak inşallah buraya da gelebilmişimdir beni sıkılmadan dinleyip de. Ama hep şey diyorum bak mesela Rabbim diyorum. Hani çok diyor akşam onu da mesela konuştuk. <sighs> Rabbim diyorum bu kadar diyorum uğraşıyorum diyorum. Bu kadar diyorum ediyorum diyorum. Muhakkak diyorum yani bunun diyorum karşılığını diyorum bana bugün vereceğine inanıyorum diyorum. Hani gerek mesela öbür kanalım olsun, gerek bu işte şey olsun. Bak kaç işle uğraşmaya çalışıyorum. Kaç işle birden uğraşmaya çalışıyorum. Ki bir de bunda mesela bunun yanında ne var? Hani şey olur mesela hani bekar bir insan olursun. Hani genç bir insan olursun. Evde mesela annen olur, o mesela her şeyin yapıverir işte yemeğin yapar işte kıyafetin yanlış yaptım. Kıyafetin mesela şey yapıverir, yıkayıverir. Ama mesela ben hem evimin işine yetişmeye çalışıyorum hem bunlara yetişmeye çalışıyorum. Hakikaten zor bak, çok zor. Ama şöyle diyeyim sana, ha çok da kazanamasam da yine de kendimle gurur duyuyorum yani. Hatta dün şey yazmıştı, Nuray bacım da yazmıştı. Allah razı olsun. Nuray bacım mıydı kız? Yok, onu şey yazdı, Huriş ablam yazdı. Şimdi kendine dedi gurur duyman lazım dedi. Duyuyorum Allah Huriş abla. İnan ki duyuyorum.
Ne yapayım? Hani böyle uğraşmayı seviyorum, bir şeyler üretmeyi seviyorum. Hani ne diyeyim sana? Ha Yıldız da şunu başarmış demeyi seviyorum ama geçen gün de onu şey yaptım. WhatsApp'ta duruma koydum. Numarası bende olanlar zaten görmüşlerdir onu. İnsanlar diyor sadece diyor başarını görüyorlar diyor. Hani böyle bir tane mesela şöyle bir yüksek rampa yapmışlar. Onun arkasında böyle bir sürü kaktüs, oğlum da karşımda oynuyor. Böyle şöyle bir sürü kaktüsler var. En tepeye çıkmış bir kişi var. Elinde böyle şey var, madalyon, madalyon yok. Kupa var. Artık neyi başardıysa altındaki kişiler de şey yazıyorlar böyle mesela onun izleyicileri de ne yazması şey söylüyorlar böyle çok kolay aslında bu çok kolay. Ama işte şey yazmışlar ona, insanlar mücadeleni değil başarını görüyorlar diye. Yani sana hani mesela bir günümün hepsini sana şöyle bir sıkıştırmaya kalksam, geçen de dedim hani bayağı bir şey çıkar. Yani video çıkar ama Rabbim yine sağlık versin. Rabbim yine böyle evime huzur versin. Allah'ım yani şu anki huzurumu bana aratmasın. Yani ne bileyim kendimle gurur duyuyorum yani. İsteyen duysun, isteyen duymasın benimle gurur. Ama ben kendime gurur duyuyorum yani. Bunu da böyle biline. Canım benim, bu sanki biraz uzadı gibi. on bir dakikadır konuşuyorum. Artık bunu burada kapatayım ben. Birazdan mutfağa geçeriz, yemek koyarız. Babam gelsin. Vallahi gelişmeleri sana söylerim, havuza gittik mi? Gerçi çok da merak etmiyorsundur da. Havuza gittik mi gitmedik mi diye sana söyleyiveririm. Bunu da yanlış yaptım. Yıldız sen ne yapıyorsun ya? Ha, şu, şu tarafa koy. Sana ben diye vereceğim tamam mı? Havuza gidip gitmedik diye. Vallahi hocadan da çekiniyorum. Bak muşatı ver havuzdan diye. He kızım ben sana geçen babama da dedim aynısını orada işte havuzda konuşurken beraber izledik dedim ya sana. Orada mesela dedim ki ya baba dedim insanlar dedim mesela yer bulup da dedim parasıyla bile böyle yerlere gelemiyorlar dedim. Haksız haksızsın de. Mesela para verip de dedim böyle yerlere gelemiyorlar dedim. Bizi dedim ne güzel dedim hani ücretsiz dedim kurs veriyor dedim. Devlet dedim bunu dedim bakanlık dedim. Böyle bir şey yapmış. Ben şu an niye dedim evde boş boş tutturayım dedim bir saat. Değil mi? Tamam hani üç saatimi alıyor ama sonuçta benim oğlum için çok güzel bir şey. Ben mesela yüzme biliyor mu? Bilemiyorum. Bir vapura bile binemiyorum korkumdan. Yüzme bilmiyorum batarsa ne yaparım diye. Anladım ama bak ne kadar güzel bir şey. Ha büyük olan kendi öğrendi orası ayrı. Büyük olan dünyaya erken geldi ne diyeyim. Ben daha çok erken gelmişim. Tuğba var işte şey arkadaşım. Havuzda biz onu şeyde çalışıyorduk beraber Çisil'de çalışıyorduk. Onun oğlu da aynı şeyde kursta aynı gruptayız. Hatta böyle çocuklara bakıyoruz işte. Bazen gitmek falan istemiyorlar ya. Diyorum ki Tuğba'ya, kız Tuğba dedim, vallahi dedim bu uşaklar kıymetini bilmiyor dedim. Biz dedim bedava fakirce yaşamışız <laughs> dedim. İnan ki bak çocukların şu andaki var ya ellerindeki imkanlar, ya ne bileyim bizim zamanımızda kız cep telefonu yok. Ben telefonun bizim ailemize yeni geldiği zaman hatırlıyorum. O kadar yaşlıyım hesap et.
Mesela bizim telefonun mahalleye yeni geldiği zaman hatırlıyorum. Önce beşli rakamlardı. Hatta bizim evimizin telefon numarası beş yüz kırk üç sıfır üçtü. Sonra altmış beş kırk üç sıfır üç oldu. Sonra iki yüz altmış beş kırk üç sıfır üç oldu. Ondan da kapandı zaten. Yani düşün bak, ilk televizyon aldık, siyah beyazı da iki kanal vardı. Yani dedim ki hatta lafın özeti, ta çok uzadı, on üç dakikadır konuşuyorum. Yani lafın özeti diyorum ki Tuğba'ya, kız diyorum, Tuğba biz ne kadar fakir yaşamışız. Biz hiçbir şey görmeden büyümüşüz de kız dedim. İnan ki neyse. Vallahi siz böyle çek dediniz diye çektim. Ondan sonra sakın bana çömkirmek oldu mu? Şimdi ben birazcık ara vereyim. Bir kahve yapsam ki kendime, babamla içtim ama bir de kendim içsem bir şöyle keyifli keyifli. He? Gerçi babamla da keyifli içtik de hatta yana lokum koydum üçer tane. Bir kahve yapayım ben, sonra senden yemeğe koyarız. Bacılarım yemeğimi pişirdim. Zaten çorbam vardı dünden. Onu ısıtacağım şimdi. Bu kadar pilavım kaldı. Bir de az bir şey makarnam var. Yemeğimizi yeriz. Bütün ev halkı geldi eşimden başka. Hava soğuk. Ay tavayı deviriyorum. Heh. Havada bildiğin üzere yine soğuk. Yağmur durdu ama yani hocamıza yazdım. Hocam dedim biz bugün dedim gelemeyeceğiz. Yani beni bugün <laughs> bayağıca görmüşsündür. Artık şöyle karşıki evlere doğru sana bir veda edeyim ama camın kirini görmeyeceksin artık. Tamam mı canım? Hadi kendine dikkat et. Hakkını helal et. İnşallah yarın yine böyle bu saatlerde görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.